Evet arkadaşlar. Herkese günaydınlar. Bugün de Kahyalardan başladık sera ziyaretlerimize. Mart dikimi bir seramız arkadaşlar. Mart ortaları dikimi. Açıktan fidana alınmış bir seramız. Girişte hemen yanlış yapılan bir bağlamanın sonucu bitki burada. Yukarıda arkadan gelmesi gerekirken ön tarafından bağlandığı için e, öne doğru bizim küpme dediğimiz yıkılma olayı oluk ama bitki hala beslendiği için dalımız sorunsuz devam ediyor dolmaya. Evet, bahçemizi, seramızı dolaşalım, dolaşmaya başlayalım bir ucundan. Dediğimiz gibi Mart içerisinde dikimi yapıldı. Burada bu serada ilk dikimi de ben kendim bizzat geldim, gösterdim arkadaşlar. Nasıl dikim yapılacağını ve bitkilerimizin şu anki durumu. <clears throat> Fidan kalitesiyle, fidanın fidanlarıyla her şey istediğimiz gibi. Evet, göründüğü gibi birinci yılında olan bir bitkinin dallarından çok daha büyük ve kaliteli dallara sahip bitkilerimiz. <clears throat> Evet, bunları özellikle gösteriyorum sizlere ki bitkilerin ne kadar sağlıklı olduğunu görebilirsiniz. Kökler çok güzel durumda. Dikkatinizi çekerim. Olumsuz hava koşullarına rağmen bitkilerimizin yapraklarında bir sararma, bir deformasyonu görmüyoruz. Bu da zaten genel durum hakkında çok rahat bir şekilde bir fikir sahibi olmanız için yeterli oluyor arkadaşlar. Tabii ki böyle üç dört tane fidan bir arada olmaması gerekiyor.
Fidanlarımızda, eski ağaçlarımızın da yapraklarında e, ciddi bir sararma yok. Bunlar nemin getirdiği sıkıntılar. Çünkü hava kapalı olduğu için özellikle geçen dönem yağışlardan dolayı uzun süre havalanmadan kapalı kalmasının getirdiği bir rahatsızlık. Herhangi bir mantar probleminin getirdiği bir rahatsızlık değil. Evet, şöyle biraz daha aydınlık kısma doğru geçince çok daha rahat görme şansını yakalayacağız şimdi. Çünkü bitkiler altını tamamıyla gölgelemiş durumda. Arkadaşlar, sağlıklı bitki kışında, yazında bu şekilde yeşil yapraklara sahip olur. Eğer bu yeşillik kaybolduysa hem kenardan hem de uçlardan sararmalar başladıysa ve bitkilerimizin fidanları böyle kaliteli değilse arkadaşlar, oturup ciddi bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Evet, görüyorsunuz kökleri. Sürekli söylüyoruz, muz yaprağını döken, uyuyan bir bitki değildir. Tek yıllık bitkilerin hiçbirisi de arkadaşlar kış uykusuna yatmazlar, yapraklarını dökmezler. Onun için yıl boyu fotosentez yaparlar. Bunun için de bizim bitkilerimizi bu şekilde beslemeye devam etmemiz gerekiyor ki kışı rahatla atlatabilsinler. Şeftali gibi, erik gibi, dut gibi buna benzer birçok yaprağını döken, kışın soğuma ihtiyacı olan bitkilerde arkadaşlar bu uyuma olayı olur. Zaten yaprak dökmelerin sebebi de yapraktaki glikoz ve suyu gövdeye alarak kışa hazırlık yapmak içindir. Kışın kullanacağı enerjiyi rüzgar ya da başka bir şeyin alıp götürmesini engellemek içindir arkadaşlar. Bunları sık sık söylüyorum. Belki tekrar sıka, sıkıntı verebilir, can sıka, sıkabilir ama bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Evet, biz kalaycı tarım olarak doğruları söylemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Günaydınlar herkese.
Evet. Bunlar tam da bizi temsil ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz kılcalları. Müthiş güzel kılcallar var. Bunlar <clears throat> kalite ve tecrübenin eseri.